Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bir sene daha geçti. Ramazan-ı Şerif'e ulaşıyoruz. Ulaşmak üzereyiz. Hatta ulaştık da diyebiliriz. Birkaç gün kaldı. Ramazan ayının kıymeti çok büyük. Hani biz eskiden pankart yazarlardı. Ramazan gelmeden önce çarşıda 11 ayın sultanı Şehr-i Ramazan hoş geldin. 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif. Şüphesiz Allah Teala bazı günleri bazı günlere daha bereketli ilan etmiş. Mesela Cuma günü diğer günlere nazaran daha bereketli. Cuma günü Cuma namazını idrak eden adamın önceki Cuma namazından o güne kadarki küçük günahları dökülüyor. Yine aynı şekilde senede bir ay nasip etmiş, bize bahşetmiş. Lütfuyla o ayda yapılan bütün hayır, hasenat, ibadet ne varsa hepsini mükafatını ben vereceğim diye ilan etmiş. Rahmet ayı ilan etmiş. Rahmet, mağfiret ve günahlardan azat olma veya cehennemden azat olma ayı. Çok bereketli bir ay. Allah Teala hakkıyla Ramazan-ı Şerif'i idrak etmeyi hepimize nasip müyesser eylesin. Ağzımız oruçlu, zihnimiz de oruç tutsun inşallah. Midemize bir şey girmediği gibi kulağımıza da kötü bir şeyler girmesin. Değil mi? Gözlerimizi harama bakmaktan da sakındırmaya gayret edelim. Yani bu zamanda kimse yapmıyor ama biz yapmaya gayret edelim. Ramazan-ı Şerif geldiğinde kendimize çeki düzen verelim. Ne kadar çeki düzen verirsek önümüzdeki senenin o kadar bereketli olduğunu göreceğiz İnşallah. Men sâme Ramadâne îmânen ve ihtisâben gufire lehu mâ tekaddeme min amel, min zemb. Kim Allah Teala'nın mükafat verdiğini iyiden iyiye hesap ederse, düşünürse ve Allah Teala'nın emrettiği orucu hakkıyla tutmaya gayret ederse, Ramazan-ı Şerif'i ihya ederse, yani gündüzünü oruçla, akşamında da teravih, zikir, fikir onlarla idare ederse, devam ederse, idame ederse, onun geçmiş günahları dökülür. Ramazan-ı Şerif'te yapılan ibadetlerin mükafatını Allah Teala veriyor.
Şimdi normalde yaptığımız ibadetlerin, hayırların, hasenatın benzetmesi nasıl? Kemeseli habbetin enbetet seb'a senabile fi kulli sümbületin mi'etu habbe. Normalde Allah Teala ne yapıyor? Bir habbe, bir tane toprağa düşmüş, ondan 7 başak çıkarıyor. Verdiği mükafatı böyle bahsediyor. Normal ibadete, mesela Esselamu Aleyküm dedik, bir kardeşimizi sevindirdik. Yahut da 2 rekat namaz kıldık. Yahut da 3 kuruş para verdik. Şimdi ne fitre? 130 lira mı? 200 lira para verdik. 150 lira para verdik. O karşıdaki insanın doyacağı miktar kadar vermeye gayret edelim. En düşüğü 130 diyor da ama 200 de ver, 300 de ver, 500 de ver. Onun sınırı yok. Ne kadar çok verirsen mükafat öyle. Diyelim ki 200 lira para verdik. 50 lira para verdik veya bir selam verdik veya bir güler yüz gösterdik veya birinin bana borcu vardı da o borcu tehir ettim veya bağışladıysam kemeseli habbetin, bir habbe gibi, bir tane gibi toprağa düşmüş, ondan 7 başak çıkıyor. Başakların her birinin ucunda da 100 tane olmak kaydıyla. Fî külli sümbületin mi'etu habbe. Allah Teala'nın verdiği mükafat böyle. Sen bir hayır yapıyorsun, mükafat olarak o 7 başağın içerisinde 100 tane varsa ne olur? 700 yapar. 1'e 700 veriyor. O 1'e 700 verdiği tanelerin her birine de 1'e 10 ecir veriyor. Anlaşıldı mı? Ha, böyle iken Rabbuna Kerim, Rabbuna Rahim değil mi? Rabbimiz kerem sahibi, lütuf sahibi. Biz hak edelim etmeyelim, kullar hak etsin etmesin, bizi severek yaratmış. Sevilmeyi murad ettiği için yaratmış. Onu sevelim diye yaratmış ve bizi sevdiği halde yaratmış ve bize bir sürü mükafatı var. Normalde bu iken oruçluya verdiğinin hesabını yapmak mümkün değil. Onun mükafatı bana ait diyor. 1'e 700 çarpı 10 dedin, çarpı 100 çarpı 1000 çarpı 1 milyon. Mesela Kabe'de yapılan ibadetlere 100 bin, Ravza-i Mutahhara'da yapılanlara 10 bin sevap ekleniyor. Öbürüne de 100 bin. Ramazan ayının çarpanının çarpanının hesabını Allah biliyor.
Yani kaç tane sıfırla çarpıyor? Bir var, yanında sıfırlar var. Düşün. O kadar çok sevabını veriyor, karşılığını veriyor. Ramazan'da yapılan. Peki ne yapacağız? Bir, dilimizi ve dilimizi. Buna da dil diyorlar, dil, dil. Yani bu biraz uzatmalı oluyor. Bunu uzatırsan kötü oluyor. Dil ve dili sağlam tutacağız. Gıybetten, kötü söz söylemekten, sövmekten dilimizi alıkoymaya gayret edeceğiz. Madem ikide bir herkes bana ters geliyor, öyleyse çıkma. Çıkma abi, git evine otur ya da iş yerine otur, kimseye karışma, al eline tesbihi, estağfurullah, estağfurullah çek. Her bir estağfurullah çektiğinde mükafatını Allah verecek. Normal günde yaptığına 1'e 700 veriyordu. Her birine ama. Ramazan-ı Şerif'te her birine vereceğinin hesabını o biliyor. O kadar çok veriyor, o kadar bol veriyor. Bundan rahmet ayı. İki, kazancımızı paylaşalım. Yani ey ağalar, beyler ben bir iftar veriyorum buyurun gelin deyip de bir ay, bir ayda bir gün, hatta bir günde bir saat böyle evine adamları doldurup işte midelerini tıka basa doldurup ondan sonra of niye geldiler bunlar demek manasında değil. Hakikaten muhtaç olanlar varsa muhtaç olanlara ya da yardıma ihtiyacı olanlara verdiğimiz gibi işte güler yüz göstermek, güzel söz söylemek vesaire bunlar. Güzel muamele etmek. İrhamu men fil ardı yerhamukum men fis sema. Yeryüzündekilere merhamet edin ki Allah Teala veya gökyüzündekiler, melekler size merhamet etsin. Merhametli olalım. Hayır hasenatımızı artıralım. Bu ay yapacağımız bütün hayır hasenatlar bir sene boyunca yapacağımız hasenattan daha fazla, daha kıymetli. Yapmaya gayret edelim. Zekatımız varsa yerli yerinde hesap edelim. Yok ekonomik krizdi şöyle böyle demeyelim. Eşşeytanu ya'idukumul fakra ve emurukum bil fahşa. Buyurun bakın sokaklara, AVM'lere, dinlenme tesislerine, eğlence merkezlerine. Buyurun bakın. İnsanlar fakir olduk, öldük, bittik deyip hayır hasenattan kendilerini alıkoyduğu müddetçe oraları dolduruyorlar.
Kolay. Yani insanların şöyle bakın. Oralar dolu. Ve ona rağmen feryadı figan ediyorlar. Çünkü şeytan onları öyle dürtüyor. Fakir kaldın, hayır hasenat yapma, işte geçmiş dönemden daha kötüsün, şöylesin, böylesin. Boş tarafını gösteriyor. Dolu tarafını gören yok. Halbuki Allah Teala'nın verdiğine bak. Elindekine bakarsan ve onunla ilgili Allah Teala'ya yönelirsen Allah Teala sana daha fazlasını verir. Bir taraftan kanaati öğreneceğiz. Allah Teala'nın verdiğine razı olmayı öğreneceğiz. Öbür taraftan vermeyi öğreneceğiz. Verdikçe Allah veriyor, buna emin olun. Sen ne kadar verirsen Allah Teala sana daha fazlasıyla veriyor. Cebimizdeki akrepleri de kovalım. Hani dilimizi hem burayı hem burayı sağlam tutuyoruz ya, cebimizi de sağlamlaştıralım. Verebildiğimiz kadar sadaka verelim. Verebildiğimiz kadar, yapabildiğimiz kadar verelim ki Allah Teala bize acısın. Gidiyoruz. Salih amellerle Allah Teala'ya yönelip tevessül etmek meşru. Üstad Rahmetullahi Aleyh'ten şöyle bir şey duymuştum. Moğollar sel gibi Orta Asya'dan çıktılar. Bağdat dahil İslam'ın bütün merkezleri birer birer ellerine geçti. İşte Bağdat'tan Halep'e kaçtılar, Şam'a kaçtılar, Hama'ya, Humus'a kaçtılar derken bir kısmı da Mısır'a kaçtı. Oraya sığındılar. Çünkü İslam coğrafyasında 40 sene boyunca Bağdat'ta ezan okutulmamış. Kitapları öyle tarumar etmişler ki Dicle Nehri mürekkep akmış günlerce. Öyle anlatırlar. Kan akmış, kan revan, her şey var. Öyle bir vaziyette o zamanki Mısır ulemalarından, meşayihinden bir tanesi ismini söylüyordu Üstad Rahmetullahi Aleyh anlatırken ama benim aklımda isim kalmadı. Ahaliyi topluyor, diyor ki yarın hepimiz oruç tutacağız. Oruç çok kıymetli. Hele hele Ramazan'da tutulan oruç her şeyden daha kıymetli. Yani orucu bozmakla, oruç tutmamakla ilgili ruhsat peşine düşeceğimize oruç tutmaya gayret edelim. Oruçlu iken ölürsek Allah Teala şehadet veriyor. Mükafatını Allah veriyor. Daha ne istiyorsun?
Oruç tutacağız diyor. Herkes oruç tutacak. 7'den 70'e. Tutmaya gücü yetmeyen de oruçlu gibi duracak. Eski elbiselerinizi de giyip ondan sonra yüksekçe bir yere geleceksiniz. Falanca tepeye geleceksiniz diyor. Orada topluyor bütün ahaliyi. Ondan sonra ya Rabbi bu oruç tutanların hürmetine bu fitneden bizi muhafaza buyur diyor. Bu Ramazan vazifemiz olsun. Oruçluyuz, iftar vaktini bekliyoruz. Tamam, ev isteyebilirsin, araba isteyebilirsin, ne bileyim çoluk çocuk isteyebilirsin, halı kilim isteyebilirsin. Bir kere de millet, memleketin, müminlerin, ümmetin menfaatine iftar saatinde dua etmeyi ihmal etmeyelim. Diyelim ki ya Rabbi bu ümmetin üzerindeki felaket ve musibetleri kaldırıver. Bizi bir et, bizi namerde, merde muhtaç etme. Senden başkasına el açtırma. Ya Rabbi bizi muzaffer eyle diye ümmete dua edelim. Ümmetin askerlerine dua edelim. Ümmetin yiğitlerine dua edelim. Ayağa kalksınlar da bizi de kaldırsınlar. Bizi de uyandırsınlar. Bu Ramazan-ı Şerif'te vazifemiz olsun. Zor değil. Umulur ki Allah Teala onun yüzü suyu hürmetine önümüzde güzel günleri bize bahşeder. Aynı ümmetin Hülagü fitnesinden kurtulduğu gibi. Nasıl kurtulmuştu? Hülagü'nün askerleri oğlu dahil Müslüman oldular. Men ra'a minkum munkeren fel yugayyirhu biyedihi ve illem yestati ve bilisanihi ve illem yestati ve bi kalbihi ve zalike adaful iman. Bir kötülük, bir münker gördüğünüzde, Allah Teala'nın hoşuna gitmeyen bir şey gördüğünüzde elinizle düzeltin. Gücünüz yetmiyorsa ki yetmiyor. Dilinizle düzeltin. Ona da gücümüz yetmiyor. Dua ediyoruz ancak, değil mi? Gönülle yalvarın Allah Teala'ya, Allah düzeltir. Allah değiştirir. Biz yeter ki gönlümüzle, dilimizle Allah Teala'ya yönelmeyi bilelim. İftar vakti dua etmeyi unutmayalım. Yani para, pul, araba, ev, çoluk çocuk için dua edilebilir. Her gün dua edebilirsin. Onu et ama onu sonrasına ekle. Öncesinde ümmete dua edelim. Bakın perişan oluyoruz. Nerede zulüm var, orada Müslümanlar eziliyor. Nerede zalim var, Putin'in altında Müslüman var.
Ve bundan da razıyız neredeyse. Bize dokunmuyor çünkü. Halimiz vaktimiz yerinde. Sahabe-i kiram 3 gün 4 gün karnına taş bağlıyor. Bir hafta karnına taş bağlıyor. Cihada çıkıyor. Bedir Savaşı'na gittiğinde oruçlu olduğu halde 50 derece sıcaklıkta müşriklerle mücadeleye gidiyor. Biz serin havalarda şekerimizi, tansiyonumuzu bahane edip oruç tutmamak için hocalardan fetva istiyoruz. Allah Teala'nın vereceği mükafatı aklımızdan çıkarmayalım. Dilimize, dilimize, cebimize de sahip çıkalım. Bu Ramazan vazifemiz bu olsun. Allah Teala bir eylesin. İslam ümmetini şahlandırsın. Allah Teala'nın yolunda yürüyenlerin bu yeryüzüne hakim olacağına hiçbir şüphemiz yok. Allah Teala bizi de onlardan eylesin. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ramazan-ı Şerif de mübarek olsun şimdiden.